Neredesiniz?
Buradayız.
Ne yapıyorsunuz? Ayla sen ne aldın? Benim ayakkabılarımı mı aldın? Ayla sen ne oldun öyle? Çok tatlı olmuşsun. Ama onlar sana göre çok çok büyük değil mi anneciğim?
Benim mi?
Benim evet.
Ne?
Benim.
Bu da babaanne. Bu babaanne.
Asya da mı giydi? Asya sen ne giydin? Düşersin o terliklerle.
Bu babaanne.
Babaannenin terliklerini mi giymiş? Bu topukluları babaanne mi giyiyormuş?
Bu bana dedi bak bunu git.
Sen benim ayakkabılarımı mı giydin? Ama onlar sana çok çok büyük anneciğim. Birincisi. İkincisi de o ayakkabılarla düşeceksin bebeğim. Efendim anneciğim, çantayı mı takayım?
Diyorum.
Tak bir kolunu anneciğim. Bravo. Bravo.
Bitiyor, bitiyor.
Kızlar ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Modacılık mı oynuyorsunuz? Terlikleriniz çok güzel.
Başladım ben bitti bir. 1, 2, 3.
Bravo! Saydı Asya. Evet, 1, 2, 3. Koş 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 koş. Bravo.
1, 2, 3.
Ay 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 ay. Çok güzel. Bravo size.
1, 2, 3.